Ee, şunu sormak istiyorum e, Meral Hanım'a. Ee, insanla hayvanlar arasında bir fark yoksa eğer, insandaki akıl ve bilinç nasıl ortaya çıkmış acaba? Yani e, insan neden ahlaklı davranır? Mesela hayvanlarda ahlaktan bahsedemiyoruz. E, bir insan gayri ahlaki bir davranış sergilediği zaman, örneğin diyelim ki e, affedersiniz işte bir e, küçük çocuğa tecavüz eden bir insan bir mahkemeye çıktığında yargılanırken hepimiz hayvanlardan gelmiyor muyuz? İçgüdüsü olarak bu davranışı sergiledim. Doğada da bu yapılıyor ve doğada hayvanları yargılamıyorsunuz veya yadırgamıyorsunuz. Beni neden yargılıyorsunuz, yadırgıyorsunuz dese bir insan ve Meral Hanım da hakim olsa, e, evrime inanan bir insan olarak nasıl bir cevap verir acaba buna? Yani insanda neden ahlaklı olma gibi bir şey var veya niye hayvanlarda yoktu insanda var? İnsana nasıl geçmiştir bu?
İnsanlarda ahlaklı olma diye bir e, şey e, genellenemez e, herhalde. Öyle olsaydı zaten e, işte verdiğiniz örnekteki gibi bir çocuğa tecavüz etme ya da birisini öldürme ya da birinin e, e, malına mülküne e, göz koyma gibi e, şeyler, e, davranışlar e, olmayacaktı.
Ama bunu yapmayan insanlar da var yani herkes yapmıyor bunu. Bunu yapmayan insanlar hangi güdüden dolayı yapıyorlar bunu sizce? Veya insanda zihin dediğimiz şey nasıl oluşmuştur? Yani hayvanlarda farklı olarak zihin veya değerler nasıl oluşmuştur insanda? Yani akıldan bahsediyorum mesela.
Aslında bunu, buna benzer bir soru ben sormuştum aslında. Yani hani sadece temel içgüdü, var olma içgüdüsüyle değil, hani başka değerlerle de insanoğlu var.
Yani bir de o şeyi merak ediyorum. Yani mahkemede bir insan bunu söylese gerçekten ve Meral Hanım da dediğim gibi hakim olsa nasıl bir cevap verir buna?
Hı.
Evet haklısın, yani gerçekten National Geographic kanalını izlediğimiz zaman da orada işte hayvanlar birbirleriyle cinsel ilişkiye girebiliyorlar. Aile içi ilişki olabiliyor veya günümüzde aile içi ensest ilişki yaşanan e, yaşanılan durumlarda da mesela bunu niye o zaman insan dışı olarak ve ahlak dışı olarak algılıyoruz bunu? Gayet doğal bir şey o zaman, hayvanlar arasında da var bu.
Dinleyelim.
E, Siz söylüyorsunuz insanlar e, sınanmak için gönderildi bu e, dünyaya e, şeklinde. E, diğer canlılarda e, olabilir e, akraba evlilikleri, yakın akraba evlilikleri. Ancak e, orada ortaya çıkan e, yakın akraba ev, e, e, lerden oluşan e,
Şöyle diyebilir miyiz? Mesela e, biyolojik olarak bakıldığı zaman, bilimsel olarak bakıldığı zaman insanoğlu bir hayvandan daha üstün bir varlıktır.
Evet.
Yani hani bunu artık hani bilimsel olarak da e, kabul edebileceğimiz sadece dini boyutta değil. Dolayısıyla e, daha üstün bir varlık olarak insandan daha üstün meziyetler, davranışlar beklenir. Bu da yapılmaması gereken bir e, davranıştır deyip e, İşte o da bence hocamız hiç bu konuyu açıklamasın çünkü süremizin sonuna gelmişiz.
Peki insan o aşamaya nasıl geçmiştir? Yani işte yani onu açıklayabiliyor mu hocamız? Peki.
Programda emeği geçen tüm arkadaşlarıma bir kez daha teşekkür ederim. Emre Dorman'ın e, çeşitli kitapları var ama Modern Bilim Tanrı Var isimli kitabını gösterebilirim. İnsanlar uyurlar, ölünce uyanırlar. Şu ölüm mevzusuna giremedik, ben çok üzülüyorum ama ölüm başlı başına bir konudur.
Evet. Başka bir programda onu yapabiliriz.
Dolayısıyla bunu da bir başka programda lütfen yapalım.
Evet.